YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. <clears throat> sekiz bin beş yüzleri az kaldı, kıracağız inşallah. Endeks sekiz bin beş yüzler barajında her zaman bir takıntı halinde ama <clears throat> İnşallah sekiz bin beş yüzlerde kırdıktan sonra dokuz bin, on binlere doğru yol alacağız. Bugün yeşil hissesini soranlar için yeşil hissesi bugün bakın dörtlerden toplayın dedik. Bugün tavan Kasımlara doğru da, Kasım sonlarına doğru da çift hanelere doğru yol alacak. İnşallah hem yeşil hissesi hem endeksimiz, borsamız yükselişlerde olacak. dokuz binleri, on binleri göreceğiz. Dün Durdo büyük bir silkeleme yaptı. Sakın bu silkelemelere kapılmayın. Çünkü artık S P K yavaş yavaş Durdo'yu onaylama zamanı yaklaşmak üzere. Tuğçelik ne olur demiş. Tuğçelik on Ekim'e kadar S P K'ya başvurdu. yüzde beş yüz bedelsizini e, erteledi. on Ekim'de tekrar başvuracak. Bu yüzden yüzde beş yüz için biz ne hedef vermiştik? yüz elliler vermiştik. Halen bu geçerli. Çünkü e, yüzde beş yüzü iptal olmadı. Erteledi. Tekrar e, başvuracak ve inşallah yüzde beş yüz e, Tuğçelik bedelsize gittiği zaman yüz ellileri e, göreceğiz inşallah. Fonet'i, Fonet bilgi, Fonet hissesi için yüzde iki yüz altmış B D S kararı almıştı. Yani biz toplayın demiştik. İki gündür tavan gidiyor ama alabildiğiniz durumlarda alın. Nasıl alabilirsiniz? Yarının tavanına yazabilirsiniz veya yarın piyasadan, emirden yazabilirsiniz. Güzel hisseleri toplamaya devam edeceğiz inşallah. Her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bunu toplamaya bakın şu an endeksimiz e, yavaş yavaş artık e, dokuz on binlere doğru kendini toparlamaya başladı. Biz ne dedik? dokuz on binleri göreceğiz demiştik. E, kimse bazı kesimler e, tekrar yedi binin aşağısına salacak, yedi bin altı yüzler falan dedi ama ne oldu? Tekrar sekiz bin beş yüzlere geldi. Q N B finansal e, kiralamayı sormuş. üç gündür taban demiş. E, biz yüz otuzlardan vermiştik. Zaten lot hacmi düşük hala. Aslında kârda olanlar var. E, dört yüzlerde toplanır. Q N B finansal kiralamayı dört yüzlerini toplayabilirsiniz arkadaşlar. Yeşil bugün tavan, evet yeşil hissesi <clears throat> beşlerde ve hala ucuz. Yani yeşil hissesi beşlerde hala ucuz. İnşallah çift hanelere kadar e, gideceğiz. Duran Demir Çimsa'yı sormuş. Çimsa da B D S'ye gitmiş, bölündü. E, Çimsa orta vadede yine kazandırır. Yani Çimsa bölünse dahi gider çünkü çok güzel yatırımları var. Hala da yatırımlar gelecek inşallah.
Sami Yıldız selam hocam, Tukaş'ı toplamaya devam mı demiş. E, Tukaş'ı dokuzlardan dokuz aşağılardan toplayabilirsiniz. Burva neden yürümüyor demiş. Artık yavaş yavaş Burva'nın da vakti yaklaşıyor arkadaşlar. altmış üç altmış arası dipler Burva için. Buralardan altmış üç altmıştan maliyetle düşürebilirsiniz. Toplayabilirsiniz de. Yavaş yavaş artık hisselerde hareketlilikler endekse bağlı olarak yükselişler başlayacak arkadaşlar. İndes bilgisayarda yüzde iki yüz otuz bedelse gideceğini, onun da hedefimiz kırklar. E, Fonet'te kırklar, ikisinde de inşallah kırkları önümüzdeki bedelsiz sürecinde biz bilhassa şu dönemlerde her zaman söylediğimiz gibi bedelsize gidip, yüksek bedelsize gidip yükselecek hisseler üzerinde yoğunlaşmaya gayret ediyoruz. Bu yüzden e, ara ara sizlere sürekli bedelsize gidecek hisseler hakkında haberler, alım yerleri vereceğiz. Onun için bizim kanalımızı takip etmeye, bizleri her günkü canlı yayınlarımızı takip etmeye devam edin. Kanalımızı önermeyi unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın. Şu an altmış kişi var canlı yayında. Lütfen bir beğenilere bir basalım arkadaşlar. Kanalımızı önermeyi unutmayın. Ee, videolarımızı önermeyi unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimize videolarımızı ulaştırmayı unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Her gün nerede olursak olalım, hangi yoğun işte olursak olalım sizlere canlı yayınlar çekeceğimizi söylemiştik. Bu e, sözlerde duruyoruz. Ben bütün sözlerimde dururum arkadaşlar. E, bana güvenebilirsiniz. E, hiçbir zaman endeks düştü, zararda şu hisse diye sizlerden veya borsadan kaçamak yapmam. Bakın düştüğü zaman da buradayız, çıktığı zaman da buradayız. Sizlere her gün canlı yayın yapmak benim için görev, benim işim bu. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz de. Her gün, her sabah e, kazandıracak hisseler e, paylaşıyorum. Aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Orada iletişime geçebilirsiniz. E, açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz arkadaşlar. Reeder toplanır mı demiş Gökhan Ekiz. Reeder toplanır, yirminin aşağısına toplayabilirsiniz demiştim Cuma günü. Ben dedikten sonra sürekli tavanlar gidiyor ama ara ara tavanlar bozuyor. Reeder'ı yirmi beş aşağısı da toplayabilirsiniz. Reeder telefonu da bedelsizden sonra yirmi beş aşağısı dahi toplayabilirsiniz inşallah arkadaşlar. Önümüzdeki süreç içerisinde yine güzel hisseleri vereceğiz. Yine güzel hisseleri toplayacağız. Beni takip eden bütün değerli kardeşlerim, her gün bakın beni izleyenler var. Gerçekten yani artık bana alıştı herkes. Beni izleyen takipçilerim. Çünkü her gün canlı yayın yapmak, her gün beni izlemek gerçekten e, benim için de bir e, sevinç. Neden? Sizlerin e, her gün canlı yayınıma iştirak etmeniz, beğenilerde bulunmanız, izlemeniz e, bizlere ne kadar değer verdiğinizi gösteriyor. Ben de sizin gibi değerli takipçilerime inşallah önümüzdeki borsanın yükseldiği dönemlerde çok güzel hisselerle birlikte olacağız. Zaten her sabah e, WhatsApp grubumda hisseler veriyorum. Aşağıdaki açıklamalar kısmından WhatsApp numarama ulaşıp WhatsApp grubuma üye olup hem elinizdeki hisselere bakalım, portföyünüze bakalım, hem de her sabahki güzel hisselerimizi sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Özlem Doğan yeşili yorumlar mısınız demiş. Yeşil bugün tavan. Şu an beşlerde dahi diplerde. Yeşil buralardan dahi toplanabilir inşallah. Güzel yerlerde satacağız. Gökhan Ekiz Fonet bölündükten sonra yükselmeye devam eder mi demiş. Bence Fonet, Fonet güzel bir hisse. Bölündükten sonra da yükselebilir. Alabildiğiniz kadar Fonet'i alın arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. İdris Kurum e, patates ne olacak demiş. Aleykümselam. Ataki patates de inşallah gıda hisseleriyle beraber kışa yakın yükselecek. Bakın bu, bu ay enerji hisseleri de vereceğiz. Enerji hisselerine de devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım Bioen'i vermiştik takip amaçlı. Ben zaten WhatsApp grubumda veriyorum. Bakın açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Oradan WhatsApp'tan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olup her günkü paylaştığımız hisseleri sizler de takip edebilirsiniz. Bu yüzden hani her gün benden hisse beklemek yerine WhatsApp grubuma üye olup oradan takip edebilirsiniz. Biz ara ara hisseler de veriyoruz. Bilgiler, analizler veriyoruz. Her günkü canlı yayınlarımızda her gün hisseler vermek de mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Ahmet Demir e, otomotiv hisselerinden bahsetmiş. Jantsa'dan demiş. Jantsa güzel. Q N G finansal kiralamayı söylemiş. Q N G finansal kiralama üç yüzlere düşerse, dört yüzlere düşerse buralardan kesinlikle toplayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Endeksimiz, borsamız yükselecek. Bizlere güvenin. Çok güzel hisselerde kazanmaya devam edeceğiz. Bizleri her gün izlemeye devam edin. Kanalımızı önermeyi, beğenilere basmayı unutmayı devam edin. Elinizdeki portföyleri sormak, analiz ettirmek isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmındaki WhatsApp'tan iletişime geçip WhatsApp grubuna üye olup elinizdeki hisselere hem bakalım, hem analiz edelim, hem de grubumuza verdiğimiz hisseleri sizler de inşallah her sabah görmüş olur, takip etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle saygıyla kalın arkadaşlar.